Verdiğimizi ifade edebiliriz. Akademik ve idari kadromuz tarihinde kurulan e, ve bölgemizdeki
Öncelikle Eczacılık Fakültesi daha önce iki bin on dokuz yılında, e, Bafra'da kurulmuş bir fakülte. E, sonuçta, e, devletin kurduğu bir fakülte. Ve, e, o günlerde şartlar oluşmadığı için aslında bir altı ay, yedi ay hemen biliyorsunuz fakülte kurulunca öğrenci alınmıyor. Bir, bir yıl, e, iki yıl geç. Evet, iki bin yirmi üçe kadar öğrenci alınamamış. Durmuşlar, eğitim araştırmalarına devam etmişler. Daha sonra, e, laboratuvar şartları oluşmadığı için, e, oluşturulamadığı için ki maliyetli bir iş laboratuvar yapmak, e, üniversitemizin, e, diğer imkanlarından faydalanmak için buraya gelmiş. Ama burada Eczacılık Fakültesi'nin bir mek- mekanı yoktu. Ve ben ilk göreve geldiğimde gittim, gördüm. Böyle hani, e, çok uygunsuz şartlarda gerçekten eğitim yapıyorlardı. Ve daha sonra, e, bizler, e, bu konuya el attık, laboratuvarlarını yaptırdık, e, ve öğrencilerimizi tekrar kurulduğu yere taşıdık. Yani biz orada, e, fakültemizi oraya, e, almış değiliz. Yani orada kurulmuştu zaten sadece öğrencilerimizi ve bu da, e, e, üniversitenin yerleştirme kılavuzunda da belirtilen bir durumdu zaten. E, minibüsçülerle konuştuk. Şu anda servis kalkıyor bizim hastanenin, e, rektörlüğünün önünden. Belli bir, e, saat ayarlamaları yaptık, işte takvim belirledik. O saatlerde, e, servisimiz kalkıyor. Dönüşte de direkt okula gidiyorlar. Yani bir ulaşım sorunu yok aslında.
Yasal olarak bazı tetkiklerin de biraz önce ücretli ameliyat gibi ücretli tetkik imkanı da var. Doğaldır ki ücretli olanlarda sıra daha azdır. Ama şu anlama gelmesin, ücretli olanlarda sıra yok. Bazı hocalarımız var ki özel ameliyatlarını aylar sonrasına randevu veriyorlar. Bu tamamıyla arz ve talep dengesiyle alakalı. M R konusundaki e, e, sıkışıklık ise hakikaten talep fazlalığından. Üç tane M R'ımız yirmi dört saat çalışıyor. Bu aletin dinlenecek vakti yok. Şu anda dördüncü M R'ımızı aldık. Ki o da yetmeyecek muhtemelen. Bunun kusuru vatandaşta değil. Muhtemelen bizim meslektaşlarımızın M R isterken bir kere daha düşünmeleri gerekiyor. Ama e, söylediğiniz konuyla ilgileneceğim. Eğer çabuklaştırma imkanı varsa ücretli, ücretsiz benim için fark etmez.
ifade edebiliriz. Akademik ve idari kadromuz.